Evet, bu yavru 4 aylık daha.
Şu anda 40 yıl önceki arkadaşımız Yusuf Ünal'ın evindeyiz.
Şila.
Araba da vuracak şimdi bir yerine.
Çocuklar koydular.
Şu an köpek.
Şila bu.
Şila.
Hı hı.
Şila nasılsın Şila?
Şila iyi, sevilmek istiyor işte.
Oy. Köpek.
Şila bu.
Şila.
Hı hı.
Şila nasılsın Şila?
Şila iyi, sevilmek istiyor işte.
Oy.
Bir insan gördüm diye bayılıyor.
Güzel oturulur burada ya.
Çok sever.
Senin
Yazın güzel olur burası.
evinin bahçesi burası öyle mi?
Evet.
He. Anlaşıldı. Bu eserler senin eserlerin.
Yani başka kimse olmadığına göre.
Bu ne oluyor?
Karşı mı? Yok yok.
Şu.
Tepede her yere.
Orada su saatleri var. Bir de dinamo koymuştuk tazik yapsın diye.
Çok güzel süslemişsin.
Yani onu da kapatayım derken süsledik mecburen.
Kamuflaj.
Ha, gel çekiyor o zaman yürü ileri doğru. Bizim
Ne var orada? Şu ev, şunu tanıtsana bana şunu.
Açık alanda ben ne yapacağım?
Şu ne?
o su saatleri var içinde, bir de dinamo var.
Su saati. Dinamo. Bak.
Tepede hakimiyet güzel burada ya.
Evet, daha hakimiyet yukarıda. Burayı bahçede otururken kullanmak için yaptık. Normalde depoydu altı. Yani araba garajı falan.
Bunların yıllarca
Arabayı dışarıya aldık. Buraya 1+1 yaptık.
Bir dakika.
Ve geçen yaz
Göstereceğim bir yer var mı buralarda Yusuf'um?
biz kendimiz yaptık hepsini. Evet, şimdi terk ettik burayı.
Neden?
Yukarıdayız.
Ha, yazın tabii burada
Tabii yazın.
Çok güzel.
Burası ne? Anlat Yusuf'um, buralar nedir?
Sıvayı yakar. Burası çocuklar için oyuncak ev yaptık. Aynı zamanda ızgara mangal yeri de bıraktık oraya.
Şurası mangal yeri değil, öyle mi?
Çocuklar gelip oynuyorlar gündüz.
Eski yabalar var orada.
Evet, eskiye ait kürek, yaba.
Işık yansa çok güzel olurdu ama.
Işık hemen yan tarafında var. Aç bakalım.
Heh.
Ne kadar aydınlatır bilmiyorum.
Bayağı aydınlattı. Yeter ya.
Yeter mi?
Şunlar da raf sistemi kendine göre, değil mi?
Yani evet. Şunlar oturak.
Çok güzel.
Onlar kalkıp ayakları var.
Ha ya yana.
Altları çıkıyor.
Göster bakalım onu ya. Bak bak.
Ayakları çıkar.
Sen iyice şurayı kapatmışsın. Şurada sandalye.
Bunu alalım içeriye.
Al içeriye.
Ben bir tarafını kaldırayım da.
Evet.
Bak şöyle. Kerim abi, bunların ayakları var.
Heh.
Şöyle ayaklarını indirdiğimiz zaman daha çok insan sığabiliyor.
Oturak yapıyorsun. Bak pratik bir sistem. Yani içeri girebilsin diye pencerelerde. Heh.
Ha, daha çok insan sığabiliyor.
Çok güzel. Harika. Hadi bakalım.
Şuraya bir masa koyuyoruz. İşte ızgaralar pişiyor. Yiyorlar.
Çok güzel. Daracık alanda
Yani 10 kişi rahatlıkla.
neler yaptın neler, öyle mi?
Evet evet. Ya.
Tünel kazıyorlar değil mi? Uzun zaman kayboluyorlar.
Kazamazlar burayı. Burayı kazamazlar çünkü beton döktüm altlarına hep.
Ne yapıyorlar?
Vallahi bilmiyorum. Arkaya ben onlara bir yuva yaptım. Arkaya gizli bir yer.
Daha cevizlerin şeyleriniz duruyor, ceviz diyorum. Zeytinleriniz duruyor.
Onu toplamadık. Tembellik ettik de dökülenleri alıyoruz. <laughs> Zeytin çok bahçe var da.
Allah. Çok uğraşma.
Şey neydi bunun adı ya? Neydi?
Yusuf direk var mı? Yığmam bina.
Şila.
Direkt var tabii canım.
Şila.
Sen canımsın, canımsın.
Planlı bir zaman değil ya.
Oy, çok tatlısın.
Ya sal da biraz oynaştırmadan çekelim şunun ya.
Şey,
Sal sal Yusuf.
Çok tatlısın sen. Gel bakalım, gel. Oy, oy, oy.
Gel gel gel.
Yıllarca gelir geçerim ben.
Bak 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 bak.
yani çok yakın işte, gördün ya. Okul bizim eskiden öğretmen evi bizim okul oradaydı. Sonra yıktılar, okul bu tarafa yapıldı. Şila gel.
Hocam bu ağaç nedir? Şu ağaç.
Bu süs ağacı, bir andız çeşidi diye.
Andız mı deniyor? Bunu nasıl böyle kesiyorsunuz?
İkiye biniyor bunun.
Evin içinde İstanbul'da kendini besleyemiyordu.
Şila.
O oldu tabii böyle.
500 lira para verdim şuna. Tabii çocuklar istiyor diyor.
Oo, iyi para.
O 1500 liraydı. O hatır gönüllü aldık onu.
Sarı olmuyor mu bunun şey değil mi bu ya?
Var. Bir de turuncusu var bunun. Beyazları çok tutuluyormuş. Biz de zaten beyazını bulmuş.
Ne marka bunun markası?
Şöyle.
Golden.
Golden.
Çok ağır.
Golden'lar sarı olur genelde ya.
Yok.
Beyaz.
Golden'lar beyaz. Beyazı daha çok tutulandır. Heh, torunun biri geldi. De. O da çok korkar köpekten. Gel kızım, gel.
Kim korkuyor?
Benim büyük torun.